Hocam merhabalar. Ya Karatay Kongre Merkezi'ndeyiz. Ahmet Başkan'la beraberiz. Burada yardımı koordine eden arkadaş kendisi. Hocam nasıl oluyor? Hızlıca anlatalım, üşütmeyelim.
Öncelikle tüm milletimizin başı sağ olsun, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hakikaten başta Konya olmak üzere Türk milleti olarak bu konuda da çok hassasız. Görmüş olduğunuz gibi herkes kendi şahsi arabalarıyla, evlerindeki malzemeleri, kullanılmamış malzemeleri afet bölgelerine hızlı bir şekilde götürmek için bizlere ulaştırıyor. Konya'da farklı noktalardan bir tanesi Karatay Kongre Merkezi. Biz de olan yaşandığı ilk andan itibaren 500 kadar gönüllümüzle birlikte alan içerisinde birlikte çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Allah razı olsun.
Ecmaîn inşallah hep birlikte bunların da üstesinden geleceğiz. Halihazırda gönüllülerimiz gelen paketleri kapıda karşıladıktan sonra bir sistematik doğrultusunda revize ediyorlar ve bunları paketliyorlar. Gelen yardımlar ısıtıcı, battaniye, gıda malzemeleri, bebek ürünleri, çocuk ürünleri, giyim malzemeleri, ayakkabı gibi çeşitli kategorilerde kategorilendiriliyor. Çeşitli kategorilerde ayrılıyor. Akabinde gelen tırlarımızla birlikte tırlara sistematik bir şekilde yükleme yapıyoruz. Örnek vermek istiyorum. Vatandaşlarımız Ramazan kolisi tarzında yardım kolilerini hazırlamışlar.
Gıda amaçlı.
Gıda kolisi olarak hazırlamışlar. Konya olarak Hatay bölgesini şu anda organize etmeye çalışıyoruz. Bu bölgedeki görev doğru.
AFAD'ın bize verdiği, AFAD'ın Konya'ya verdiği bölgesel çalışma alanı Hatay.
Evet.
O şekilde belirlendi.
AFAD'ın bölgesi vermiş olduğu bölge Hatay. Biz de Hatay'daki bölgemizde çalışma yürütüyoruz. Mesela bu bize aşevimizden, orada oluşturmuş olduğumuz aşevimizden şöyle bir talep geldi. 1 kiloluk, 3 kiloluk işte bulgurlar, pirinçler geliyor ama bunlar bizim işimizi görmüyor. Sizlerden istirhamımız bunları kolileyerek, çuvallayarak gönderir misiniz diye.
Çuvalla.
Ekiplerimiz içeride gelen malzemeleri sistematik bir şekilde. Burası önemli çünkü orada işleyişi de hızlandırmaya çalışıyoruz. Pirinçleri pirinç kolisi yapıyoruz, bulgurları bulgur kolisi yapıyoruz. Doğru bir şekilde, hızlı bir şekilde sevkiyat ve nakliyat yapmaya çalışıyoruz. Tekrardan tüm milletimize biz teşekkür ediyoruz. Hakikaten görmüş olduğunuz gibi çok kalabalık, çok fazla bir çalışma var. Ben biraz geri çekilip aslında göstermek de istiyorum.
Arkada göründüğü gibi yani bunlar belediyeye ait araçlar değil, kesinlikle şahsi araçlar bunlar. Şöyle bak şey geliyor, yardım, muhtemelen sanayici bir abimiz şey getiriyor.
Muhtemelen.
Battaniye ve gıda getirmiş sanırım, arkada koliler var. Ya hepsinden Allah razı olsun yani Konya bu konuda.
Tabii herkesten Allah razı olsun. Evde olan annelerimiz dualarıyla, burada olan arkadaşlarımız güçleriyle yardımcı oluyor. Çok farklı anlara şahit oluyoruz. İnşallah bunun da üstesinden hep birlikte geleceğiz.
İnşallah. Peki buradan bütün halkımıza, özellikle Konya halkına ben şahsım ve milletim adına teşekkür ediyorum. Herkesin başı sağ olsun. Diyeceklerim benim bu kadar.
Biz de teşekkür ederiz. Hakikaten hummalı bir çalışma var. Allah herkesten razı olsun. İnşallah bugünlerin de üstesinden hep birlikte geleceğiz. Allah yardımcımız olsun.
Ya işte bizim aslında burada görevimiz, evet yardım kolileri de taşıdık sabah Selçuklu Kongre Merkezi'nde ama öğleden sonra dedik ki bizim bunu tüm dünyaya göstermemiz lazım. Bunu da görev üstlendik. Çünkü şu hummalı çalışmayı, bu güzel görüntüyü bir şekilde anlatılması gerekiyordu ve biz bunu anlatmaya çalıştık. Allah hepimizden razı olsun. Bir abimiz var, bir şey diyor. Buyurun abicim.
Benim ismim Ahmet.
Ben EYT'li bir vatandaşım. Cumhurbaşkanıma buradan sesleniyorum. Lütfen EYT yasasını çıkarmayın. Bize vereceğiniz parayı oradaki vatandaşlarımıza göndermenizi rica ediyorum. Rica ediyorum.
İşte bu yüksek gönüllülükle bir vatandaşımızın da dileği bu. İnşallah Rabbim hepimize yardımcı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Sağ olun.